Merhabalar arkadaşlar. MHP AKP arasında kavga başladı mı? Buna bakacağız. Bayramdan önce bir video yapmıştım kıymetli arkadaşlar. MHP'ye üst üste operasyonlar çekiliyor. Bu bayramdan sonra patlayabilir demiştim. Patlayıp patlamadığını göreceğiz arkadaşlar. Şu anda karşılıklı restleşme, karşılıklı değil aslında. MHP'nin restini gördük. Eğer bu karşılanmazsa kavga başlayacak gibi duruyor. Şimdi ne olmuştu? Bir kabaca hatırlayalım. İşte 20 gün evvel MHP Diyarbakır İl Teşkilatı işte yıkıldı, lağvedildi. Oradaki bir yetkili yönetici, il başkanı MHP'nin bir takım taciz, tecavüz olaylarından hapse atıldı. Yani MHP'ye dokunuldu arkadaşlar Diyarbakır'da ciddi ciddi. MHP bunu engelleyemedi. Ardından da Demiryumruk adı altında bir operasyon başlatıldı. Bayramdan önce bunun tamamen MHP'ye yönelik olduğunu, MHP'nin etkileneceğini, yani MHP'ye yakın isimlerin içinde olduğunu, yani Alattin Çakıcı'yı hapisten çıkartmak için canhıraş savaşan MHP lideri Bahçeli'nin buna sessiz kalmayacağını, yani orada hile orada olsa bile bunu savunacağını söylemiştim. Ve aynen dediğim gibi de oldu. AKP Süleyman Soylu kızağa alındı. AKP'nin derin kanadı operasyon çekti. Operasyon doğrudur yanlıştıra girmiyorum arkadaşlar. Yani orada yani bildiğimiz bilmediğimiz bir sürü konu var. Doğru olma ihtimali de var. Operasyon niteliği olma ihtimali de var. Dolayısıyla MHP bunlara karşılık dün bir hamle yaptı, önceki gün arkadaşlar. Eğer MHP'nin bu hamlesi cevap almazsa, karşılık görmezse AKP-MHP itiş kakışını izleyebiliriz önümüzdeki dönemde. Peki nasıl anlarız MHP'nin dünkü AK Parti'ye karşı itiraz, ikaz, uyarısının karşılık alıp almadığını, onu söyleyeceğim size. Şimdi ne yapmıştı MHP? Önceki gün 2 ay kadar önce AK Parti'yi eleştir, ekonomik yönden sıkıntı var dediği için disipline sevk edilen MHP Kayseri Milletvekili istifa etmişti. Yani disipline sevk edilmişti, Cumhur İttifakı'nı bozuyor diye.
Ardından da milletvekili şey birisi galiba, yani derli toplu birisi ki istifa etti. Yani dedi ya kardeşim ya, disiplin misiplin uğraştırmayın beni, ben durmam burada, gitti. Önceki gün bir çağrı geldi. MHP'li Semih Yalçın açıklama yaptı. Sayın milletvekili partiye kaydolsun, partimize geri dönsün, Devlet Bahçeli'nin talimatıdır dedi. Bilakis Devlet Bahçeli'nin isteğidir. Yani bu şu demek, şu anlama geliyor. Artık MHP'liler AK Parti'yi ekonomik yönden eleştirmeliler, eleştirebilirler, eleştirsinler, önleri açık anlamı taşır. Bu daha ileri safhaya nasıl gider? Şimdi tam önemli nokta burası arkadaşlar. Biliyorsunuz bu operasyon yapılan, demiryumruk operasyonu yapılan adamlardan birisi Alattin Çakıcı. Çünkü Alattin Çakıcı demek Erol Evcil demektir. Onun adına hareket ediyor. İkincisi de bu Hüseyin Ersöz, Ersöz, soy isminin adı Er Yılmaz mı Ersöz mü? Hatırlayamadım ismini. Bu beyefendinin babasının 70'lerdeki çatışmalarda öldüğü solcularla, yani sağlam bir ülkücü MHP'li oldu. Dolayısıyla yani ülkücülerin para kanallarına operasyon yapıldı. MHP bunu savunmak, <coughs> çok affedersiniz, savunmak zorunda. Bu operasyonu durdurmak zorunda. İşte burada önümüzdeki günlerde şöyle bir şey bekleyeceğiz. Eğer AK Parti MHP'ye karşı topyekün bir saldırıya geçmediyse, bilinçli, planlı bir saldırı değilse, bu demircilerden bir iki tanesinin önümüzdeki haftalarda serbest kalması gerekir. Hatta birçoğunun bu operasyonun yarıda kesilmesi, birkaç tetikçi tutukluyla atlatılması gerekir. Mal varlıklarına da el konulmaması gerekir. İşte bunlar olmazsa MHP çatışmayı alevlendirecektir. Bunlardan birinin haberini alırsak MHP'nin resti karşılanmış olacaktır. Bu da Cumhur İttifakı'nın devamı anlamına gelir. Ama bu operasyon yarıda kesilmez, MHP'nin etkisi burada işe yaramazsa, MHP devre dışı bırakılırsa emin olun birkaç güne kadar MHP-AKP çatışması, çarpışması başlamış olacaktır. Bu da tabii AKP'nin bir kanadı için hiç iyi değil. Ama AKP'nin derin kanadı artık MHP'yi taşımak istemiyor.
Daha dinci, daha şeriata yakın politikalar izlemek istiyorlar. Daha NAS'a uygun, paraların üzerinden Atatürk'ün resminin atılacağı, anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilebileceği, belki bu HDP'li olabilir, bir döneme sokmak istiyorlar AK Parti'yi. Bakalım kim kazanacak? İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.